Robot yapmak çok uzun sürdü. Son şurası kaldı şöyle. <clears throat> Balgam geldi. <clears throat> Oğlum balgam geldi diye adam ölüyor lan. De arkamda niye bombalar var benim? Bu nasıl bir yer? Hı. Hı. <laughs> Oğlum bende niye bir tane daha var? Ne bileyim. Lan fabrikayı şey yaptı. Bilmiyorum. Bizden iki tane var. Harbiden. Ula bir susun la. Bir susun. Kapıyı kapalı tutun lan. Heh, iyi ki şifreli burası. İyi ki şifreli, yoksa ölürdük. Dışarıda tomatolar var. Ne? Üstüme niye düşüyorsun manyak? Bir daha üstüme düşme. Asıl sen düşme. Ben burada duruyordum. Sen üstüme düştün. Tamam kavga etmeyin. Oğlum sen büyük robotsun diye kendini bir şey sanma lan orospu. Lan bir git. Biz niye kavga ediyoruz ya? Allah Allah. Buraya gideceğim. Şifre, şifre. Şifre nerede yazıyor olabilir? Ve uçak uçuyor. Bay bay uçak savaşa gidiyor. Aa, şifre burada yazıyor. 7 3 7 3 5 6. Det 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 det. Det. Kilit doğrulandı. <laughs> Lan tomato geldi, kapıyı kapat. Aa, kafam sıkıştı. Aa. Hey, kafanı böyle sıkıştırırım işte. Yavru ceylan seni. Al lan bunu, uçan tekme. Oh.
Ulan aferin lan. Küçüksün bir de işe aradın. Sen biz. Ne diyor oğlum? Oğlum bir yerinizde durun. Allah Allah. Robot sen de boş boş konuşma. Hem sen daha yerin sadece konuşuyorsun. Çünkü ben sana ben seni daha bitirmedim. Daha bir sürü şeyler yapacağım sana. Oğlum ben neyim lan? Bana niye şey yapıyorsunuz? Oğlum seni tamir ediyorum ya manyak. Daha ne istiyorsun? Daha ne istiyorsun? Ne istemiyorum valla. Ne istemeyeyim? Heh, ne istemeyeyim? Bilmem ne istemez. Ananı. Ne diyorsun? Oğlum, taramalı tüfeğim vallahi kafana ateş ederim ha. Oğlum seni ben yaptım lan. Seni ben yaptım ben. Vallahi seni söker atarım çivilerini. Ya yok abi tamam. Ya böyle korkarsın işte. Lan düşman geliyor. Düşman geliyor. Hepinizi öldüreceğim. Lan mermim bitti. Oğlum ne bağırıyorsun lan? Düşman geliyor. Heh. Bu şifre ne? Aa, yazıyor burada. Lan. Lan tomatonun üstünde niye şifre var? Tomatonun elinde şifre de var, duvarda da var. Herhalde her zaman şifre değişiyor. Tamam. Burada yazıyor ki 067 796 565 hemen giyeyim. D D D D D D. Şifre doğrulandı. Ne haber küçük manyaklar? Kapı kapan. Acaba sana ne yapabiliriz? Böyle kafanı patlatırım işte.
Küçük manyak. Ben küçük müyüm lan? Oğlum gideyim de şu şeyin ne şu taramalının şeyini yapayım. Neydi? Boktu. Oğlum niye dışarı çıkıyorsun? Şurada kapak var ya, o kapaktan çık. Aa doğru re. Çıkıyorum ben. Yeah boy. Ula gel lan buraya eşeğ eşek. Lan aşağı düşüyor. Ver lan şu mermiyi. Eh. Al şuradan yenisini. Lan diğer mermi düşüyor. Yeni mermi. Oğlum oyun kasıyor. Diğer mermiyi aldım. Allah'a şükür. Koy şunu. Koy koy. Hı. Koy koy. Hı. Koydum sonunda. Geri uçuyorum ben, niye uçuyorum? Neyse. Vallahi artık ben de bıktım. Aslında gidip kendimden bir tane daha yapacağım. Daha mantıklı. Evet. Kendimden bir tane daha yaptım. Oh be, sonunda kendimden bir tane daha yaptım. Lan adam yok oldu ya. Neyse tek başıma hepsini bitireceğim. Çünkü adam yok oldu. <laughs> Adam yok oldu. Oğlum benim koluma ne oluyor? Oğlum okunuyor mu? Ne diyorsun la? Şunu kafana atarım bak. At hadi at. Al lan bunu.
Al lan. Oğlum atamıyorum da. Al lan bunu. Aa! Oğlum bak sana bir ateş ederim. Aklın beynin şaşar. Al lan şunu geri. Al lan. Al lan şunu. Aa kafam. Manyak. Çekicim de gitti. Heh. Oğlum siz ne yaşıyorsunuz? Siz ne yaşıyorsunuz? Oğlum, senin yaşamana tükürürüm ha. Lan bir git. O tomatı gölde ben öldürdüm. Ben olmasam ne yapacaktınız la? Kafasına sıçacaktım. Kakam geldi. Kakam mı geldi? Oğlum bu fabrikada tuvalet yok ki manyak. Fabrikada tuvalet yok. Orası savaş yeri. Karnım ağrıyor. Pırt. Aa oyun on. Pırt. Lan. Lan ben robotum. <coughs> Oğlum adam harbiden sıçtı lan. Oğlum lan mavi. Ne var, ben hareket etmiyorum. Lan adam sıç. Bak adamın ağzı yok. Adam kameraman hala senin bokunu gördü kustu. Oğlum. İnsanlık halidir. İnsanlık halidir. Pırt. Ben kabız olmuşum da bakmayın siz buraya. Bakmayın. Kabız olmuşum, kabız. Kabız olmuşum, evet. Kabız olmuşum. O robotlar normalde kusmaz.
Oğlum bu fabrikada internet yok mu ya? Oğlum ben kaç tane internet taktırdım. İnternet Wi-Fi taktım. Şu robotun içine bir sürü Wi-Fi taktım. Ama hala kasıyor ya. Ya bir robot kasabilir mi arkadaş? Bir robot ama kusuyor. Robot da kusma ama ben kusuyorum. Sabırım anlattım. Abi ne dilden konuşuyorsun sen ya? Ne dil? Ne kafa? Senin kafa gittik. Kim nereye gittik? İyi. Ben bir şey dem. Lan adam küçücük. Lan. Oğlum adam bir lan adam oğlum adam binası şunu. Lan adam bayıldı. Tabi bayılır. Bu koku ne lan? Vallahi burnumu yerimden sökeceğim şimdi ben ya. Burnumu yerinden sökeceğim vallahi diyorum ya. Ne oluyor lan? Oğlum bayıldın, ne ara kalkıyorsun lan? Ne? Ah, ne oluyor lan? Hmm. Maske tak lan. Oğlum bu koku ne? Bu koku ne? Alın şu maskeleri. Yanımda iki maske var lan. Oğlum maskeyi nereye koymuşum? Ah. Ah. Bana da ver. Ay. Bana da. Ah. Ah. Oh be. Rahatladım. Ah. Oğlum bana da verin lan. Oğlum sen insan bile değilsin. Robotsun nasıl? Robotum ama benim içimde bir insan var.
He, hatırladım, ben bunun içine insan koydum. Nasıl insan koydun lan? Ya bu kostüm kostüm. Kostüm mü? Nasıl kostüm lan? Lan ne oluyor? Ne? Oğlum ben de hareket ediyorum lan. Alın lan. Ben de hareket ediyorum bakın. Lan nasıl hareket ediyorsun? Ben sana böyle bir özellik vermemiştim. Vermemiş miydim? Oha lan. Son anda çalıştı. Diyecektim lan. Adamın kostümü çıktı. Ben küçücük bir adamım. Ben küçücük birisiyim. Uy. Ben küçücük birisiyim. Uy. Uy. Benim kafam çok küçük. Benim kafam çok küçük. Oğlum. Lan bu ne? Oğlum adama ne oldu? En azından ben Spider-Man. Lan Spider-Man ne alaka? <coughs> En azından ben uçuyorum. Ay uçmuyorum da. Kıyafetim şuraya takıldı. Dizim acıyor. Ama ben bu kadar küçük bir kafa görmedim. Bu ne lan? Kafana roketi çakacağım şimdi. Oğlum bu ne? Bu ne oğlum? Oğlum bu ne lan? Bu ne oğlum? Benim kafam çok küçük. Benim kafam çok küçük. Öldü. Kanka bir insan beyni olmadan yaşayabilir mi? Ne? Bir insan beyni olmadan yaşayabilir mi diyor. Yaşıyorsun ya işte. Beynin yok, yaşıyorsun. Oy koydu laf. Ulan senin ben. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Aa. <coughs> Lan robot çalışıyor. Tabii çalışıyor lan.